Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda size kamaralardan bahsedeceğim. İki tane kamara göstereceğim. Bunlardan bir tanesi pilot kamarası, diğeri ise süvari beyin yani kaptanın kamarası olacak. O zaman pilot kamarasından başlayalım. Şimdi pilot kamarasının önüne geldik. Şimdi kamara kapısına geldiğimiz zaman bir tane yazı karşılıyor bizi. Biz buna röle kartı diyoruz. Bunun üzerinde herkesin görevleri yazıyor. Bu bütün kamaralarda var. Aynı zamanda acil durumlarda düdükte verecek işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bir yazı var. Şu an burası pilot kamarası olduğu için bütün e, acil durumlarda pilotun görevi emre hazır olarak bekliyor. Şimdi içeri girelim. E, içeri girdiğimizde sadece bir tane oda bizi karşılıyor. Şimdi beklenti olarak nasıl bir beklentiniz vardı tam bilmiyorum ama e, normalde personel kamaraları, zabitan kamaraları, zabitandan kastım üçüncüler ve dördüncüler genellikle tek bir odadan oluşuyor. Aynı zamanda bir de tuvaleti var. Belki konteyner gemilerinde daha farklı gemi tiplerinde bu daha büyük ya da daha farklı tiplerde olabilir. Ama kuru yüklerin genellikle hemen hemen hepsinde kameralar bu şekilde. Şimdi hemen karşımızda bir tane yatak var. Bir tane çalışma masası var. Onun sandalyesi var. Hemen yukarısında kitaplık var. Bu yatağın hemen başucunda da bir tane ışık var. Bu ışık bütün kameralarda olması gerekiyor. Başucu ışığı. Aynı zamanda şöyle bir dolabımız var. Dolabın üzerinde immersion suit ve can yeleği var. Immersion suit ve can yeleği ile ilgili bir tane video çekmiştim. Onu da hemen yukarıdan izleyebilirsiniz. Hemen dolabı açtığımızda şöyle bir dolap. İşte bunun aynası var. İşte benim kamaramdaki dolabın da aynı zamanda böyle şeyleri var, bölmeleri var. Onun dışında aynı zaten. Hemen burada bir askılık, e, gemi saati. Bu otomatik bir saat. Yukarıdan biz değiştirdiğimiz zaman burada da değişiyor. Burada hemen lumbuzu var. Şimdi gece dışarısı karanlık olduğu için bir şey göstermeme gerek yok. Şöyle bir koltuğumuz var. Şimdi bu koltuk e, yatağa baktığınız zaman daha ters duruyor. Yatağa doksan derecelik bir açı var. Bunun nedeni ise kötü havalarda yatakta uyuyamazsak gelip burada yatabilmemiz için aynı zamanda. Gemi sancak iskele böyle yatarsa orada da bu yatakta, bu koltukta yatabiliyoruz. Bunun dışında bir tane sehpamız var. Bu hareket edebiliyor. Hoparlörümüz var. E, yangın alarmı. Röle kartı içeride de var aynı zamanda. Şimdi gelin e, banyosuna bakalım.
Banyosu da bu şekilde. Bu yere düşmüş, e, sallantı da büyük ihtimal. Banyo ve tuvalet de bu şekilde. Pilot kamarasını gördük. Gelin şimdi Süvari Bey kamarasını görelim. Evet, şu anda da e, Süvari Bey'in kamarasına geldik. Gemi kaptanının ışıklarını hemen açayım. Şimdi fark ettiyseniz biraz farklılık var diğer kamaralara göre. Yani şimdi gemilerde pozisyonunuz arttıkça kameranın büyüklüğü ve şekli de değişiyor. Buranın aynı zamanda manzarası da çok güzel. Hemen şöyle manzarayı da göstereyim ben size. Şimdi kaptan kamarası olduğu için aynı zamanda gemi, geminin genel kumanda amiri kaptan olduğu için böyle dürbün gibi ekipmanlar da var burada. Dışarıyı görebilmesi için. Burada bazı evrakların kaptan kamarası olması gerekiyor. O evrakların olduğu bir bölüm var. Çalışma masası. Güzel bir masa. Onun dışında uydu telefonu var burada. Ve e, korsan bölgesi geçişinde bir tane o videoda bir tane şeyden bahsetmiştim. Acil durum butonundan bahsetmiştim. O buton da kaptan kamarasında var. Gizli bir yerde. Tabii onu göstermeyeceğim. Onun dışında bu dümenin kaç derece bastığını gösteren bir gö- gösterge. Yukarıdaki köprü üstünde dümen mesela yirmi derece basarsa burada yirmi derece olarak gösteriyor. Onun dışında televizyonu var. Bu televizyon ikinci kaptan, ikinci mühendis, çarkçıbaşı ve kaptan kameralarında mevcut. Güzel bir ses sistemi var. Hemen burada bir buzdolabı mevcut. Şu şekilde. Tabii dediğim gibi e, title arttıkça buzdolabının büyüklüğü de artıyor. Biraz önce gösterdiğim kameradaki buzdolabı tabii küçüktü. Hemen burada bir oturma odası, oturma takımı diyebilirim. Ee, bazen limanlarda denetlemeler falan oluyor. Yani dışarıdan yetkililer geliyor ve kaptan özel görüşmek istiyorlar. O zamanki durumlarda kaptan kendilerini burada misafir ediyor.
Hemen burada geminin ilk tersine çıktıktan sonraki fotoğrafı var. Bu hemen hemen çoğu gemide oluyor. Buradaki ışık da yandı. Sensörlüymüş herhalde. Bu da atamızın fotoğrafı. Bu salonlarda her yerde var fotoğraf. Hemen bir yatak odasına bakalım. Yatak odası da yani benim kamara büyüklüğünde neredeyse. Hemen burada hoparlör mevcut. Biyanmas'ın alarmı var burada. Bu Biyanmas alarmı da şu şekilde. Ee, köprü üstünde bir cihaz var. Eğer mesela biz onun dakikasını ayarlıyoruz. on iki dakika ayarlıyoruz genelde okyanuslarda. on iki dakika boyunca içeride bir hareket olmazsa köprü üstünde alarm ötüyor. Köprü üstünde öten alarmı kimse susturmazsa daha sonra kameralara gidiyor. Bu da o alarmlardan bir tanesi. Bu kameralarda olan alarmlar sadece güverte e, zabitlerinde var. Yani kaptanda, ikinci kaptanda, üçüncü kaptanda ve benim kamaramda var. Onun dışındaki kişilerde bu alarm yok. Süvari Bey'in kamarası da bu şekildeydi. Peki bu kameralar sizin beklediğiniz gibi miydi, değil miydi? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Aynı zamanda kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.